Dur, dur gitme, inme, inme, dur, dur dedim sana, dur hastaneye gitmemiz lazım, gel, gel buraya çekil. Bunu... Gel buraya, gel. Neden gidiyorsun? Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Kafan kanıyor. Ne olursun gel. Çekil. Çekil. bırak seni. Ama bırak. Seni hiçbir yere gelmiyorum. Hayır. Güvenmiyorum ben sana. Hayır. Lütfen, lütfen sakin ol. Bak bir konuşalım. Bunu çözeriz. Seni lütfen. polise şikayet edeceğim. Bırak. Hesabını vereceksin bütün bunların. Bırak. Hayır. Oğlumu alacağım senden. Bırak. Bırak. Hayır. Hayır. Bu 我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我 kadını. Kafasını çarpmış. Ay, ağzından da kan geliyor. Nasıl oldu? Siz gördünüz mü? Yok, ben arabama yürüyordum. Bir baktım kadıncağız yerde yatıyor. Ay, ölmüş galiba Cem. Ölmüş mü? Öyle görünüyor. Ben bir polis arayayım. Ben de ambulansı arıyorum hemen. Beyefendi, Beyefendi, siz iyi değil mi? Benim gitmem gerekiyor, uçağa yetişeceğim. Evet. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptım Belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.